Merhabalar, bugün sizlere Ray-Ban'in Wayfarer modelinin Meta yapay zeka teknolojisiyle yapmış olduğu güneş gözlüğünü tanıtacağız. Elimizde bir modeli bulunuyor. Onu göstereceğiz sizlere. Böyle bu şekilde kılıfından çıkarıyoruz. Kutusunda kare kod bulunuyor. Bununla uygulama Android ve Apple için uygulamaları indirebilirsiniz. Kılıfı çok güzel. Altında açma kapatma tuşu ve USB şarj işlemi için kullanacağınız soket girişi bulunuyor. Bu şekilde gözlüğümüzü kılıfından çıkarıyoruz. İçini de göstermiş olalım. Şimdi biraz gözlüğümüzü inceleyelim. Gözlüğün üst kısımlarında, sapların üst kısımlarında hoparlörler ve mikrofon girişlerini görüyoruz. Soket var bir tane. Önde kamera ve flash kısmını görüyoruz. Soketle kamera işlemini ve video işlemi için kullanıyoruz. Sağ sap aynı zamanda dokunmatik özelliğe sahip. Yine aynı şekilde alt kısımda da mikrofon ve hoparlör kısımlarını görüyoruz. Burada uygulama işlemini, arayüzünü göstereceğim. Şimdi kurma işlemine geçelim. Bu şekilde uygulamayı indirdikten sonra telefonumuza uygulamayı kurmaya başlıyoruz. Ray-Ban Meta'yı seçiyoruz. Ben daha öncesinde başka bir telefona uygulamayı kurmuştum. Oradan ayrılma işlemini sağlıyoruz şu an. Bluetooth'u açık tutmamız gerekiyor. Ayarlar ve veri kayıt sistemini bu şekilde yapıyor. Eşleştirmeyi yapıyoruz şu anda. Bu şekilde izinleri veriyoruz. Mikrofon, hoparlör, veri kayıt ve rehberinize erişim istiyor. Onlara onay veriyoruz. Çünkü bunlara ihtiyaç duyuyoruz gözlüğü kullandığımız esnada. Bu şekilde işlemimizin sonuna geliyoruz. Arayüze ulaştık. Burada işte veriler, fotoğraf ve videolar, bu gibi verilere ulaşıyoruz. Burada tekrardan kısaca nasıl olduğunu bağlantı kısmını gösterdim sizlere.
Birkaç çektiğimiz örneği de gösteririm. Burada veriyi telefona aktarma işlemi de var. Bastığınızda aynı zamanda telefona bu verileri aktarabiliyorsunuz. Dokunmatik yüzey yardımıyla ses artırma, azaltma, müzik değiştirme, telefon açma ve kapatma işlemlerini yapıyoruz. Üst soketle fotoğraf çekme ve basılı tuttuğunuzda da video çekme işlemini başlatıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir örneğimizi göstereceğiz. Burada müzik sistemini ve telefon açma işlemini gösteriyorum. Burada da size gözlüğü biraz daha dış mekanda göstermek için çektiğimiz videoyu gösteriyorum. Daha detaylı, daha net renk modelinde anlaşılması için. Camları aynı zamanda polarize şu an göstermiş olduğumuz modelin. İç kısmında böyle bu şekilde detayları görüyoruz. Sağ sapın, sol sapındaki açma kapatma soketinde görmüş olduğunuz şu anda. Ön kısımda sağ tarafta flash'ı ve sol tarafta kamerayı görüyoruz. Bu şekilde kılıfına yerleştirip çok güzel bir modeli sizlere tanıtmış oluyoruz. Böyle kısa da bir video sizler için hazırladım. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.